Şimdiden başlayacağınız o bilinçaltı hazırlık sınav günü sizi kurtaracak. Sınav günü bir problem yaşamamanızı sağlayacak. Nasıl? Bilinçaltının çalışma mekanizmasını biliyor olmamız lazım. Bilinçaltı şöyle çalışıyordu. Hatırlayalım. Bilinçüstü farkına vararak ve seçerek öğreniyordu. Bilinçaltı ise öyle bir farkındalık sistemi yoktu bilinçaltında. Ne vardı orada? Terazi sistemi vardı. Yani iki kefeli bir terazi düşünün. Bu terazinin bir kefesinde pozitif yükleri biriktiriyor, diğer kefede negatif yükleri biriktiriyor ve her konuyla ilgili bir terazimiz vardı. Arkadaş terazisi, okul terazisi, sınav terazisi, işte matematik terazisi. Mesela bir öğrenci matematiği sevmiyorum, yapamıyorum, edemiyorum, olmayacak deyince terazinin negatif tarafını dolduruyor, dolduruyor. O taraf ağır bastığında o kişide matematiğe karşı ön yargı, matematiğe karşı direnç oluşuyor ve içimden gelmiyor, isteksizliğim var gibi duygular oluşuyordu. Sınav terazisi geldiğinde artık burada neyi dolduracağız? Çok basit bir mantık. Pozitif tarafı doldurmamız lazım. Olumlu dolduracağız. Olumsuz doldurmanın bir faydası yok. Çünkü bilinçaltında dirençlerimizi geliştiriyoruz. Olumlu doldurmanın nasıl faydası var? Olumlu doldurduğunuz zaman iç dünyanızdaki dirençler kırılıyor ve sınavı yapacağınıza dair inancınız gelişmeye başlıyor. Psikolojide biz buna kendini gerçekleştiren kehanet diyoruz. Yani sen hani bazıları diyor ya evrene mesaj gönder. Arkadaşlar evrene göndermiyorsunuz, iç dünyanıza gönderiyorsunuz. Kendinize gidiyor o mesaj. Olumlu mesaj gönderdiğiniz zaman onu iç dünyanız alıyor. Orada biriktiriyor. Terazide pozitif yük olarak biriktiriyor ve biriktirdiği bu şey ne oluyor biliyor musunuz? Orada isteğinizi arttırıyor, arzunuzu arttırıyor, inancınızı güçlendiriyor. Evet ya yaparım ben falan diyorsunuz. Bakın lütfen bu dediğimi özel olarak dinleyin değerli arkadaşlar. Sınava yönelik olumlu telkinler inanılmaz derecede sizin için çok önemli. Yapabileceğinize dair inancınızı güçlendirin. Tamam ya bunu yapacağım. Normal şartlarda kendinize deyin ki ben 70 yapıyorsam 80'i zorlayacağım deyin mesela. Böyle gerçekçi ama biraz yukarıda olan hedefler koyun. Sınavda ben 70 yapmayı hedefleyeceğim en az ama zorlayacağım 75-80'leri ama sınav çok zor gelirse de 65'ten aşağı düşmeyeceğim gibi böyle esnek bir planınız olması gerekiyor. İşte sınava bilinçaltı hazırlıkta genel olarak bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Asıl buradaki en temel şey olumlu düşünün, sonucunu olumlu olsun.